Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Bugün sizlere Altındağ Belediyesi'nin hemen arka caddesinde bulunan Ziraat Mahallesi'nden sesleniyoruz. İsmail abinin iş yeri tanıdığınız oluyor. Uzun zamandır video çekmek için vakit bulamıyorduk. Fuarlardan, etkinliklerden bugün fırsatını bulduk. Akşam saati de olsa hemen çekeyim. Size de anlatmak istiyorum. İçeride yaklaşık arkadaşlar üç binden fazla kalem ürün var. İnanılmaz şekilde parti malzemeleri var. Ben bu kadar çok ürün çeşitliliği olduğunu ve bunun adeta bir sektör olduğunu bilmiyordum. Şimdi sizlere de göstereceğim. Merak ediyorsanız hadi gelin videonun devamında neler varmış bakalım. Şimdi bilmeyenler için yolda hemen tarif edeyim. Ben metro ile geldim. Dışkapı S S K durağı var. Ee, iniyorsunuz tam arkamda kalıyor. Bakın caddenin olduğu yer. Orada inip belediye, Altındağ Belediyesi'ne gitmek istediğiniz tarafta ok tabelalar var. O taraftan çıkıyorsunuz. Hemen arkamdaki caddeden bu tarafa doğru ilerliyorsunuz. Hemen karşınızda parkın yanında acarlar oyuncak var. Hemen bunu görüyorsunuz tabelayı. Gördükten sonra sola dönüyorsunuz. Hemen Parti Mopi'yi görüyorsunuz. Hemen ışıkların olduğu yerdeki dükkan. Arkadaşlar İsmail abi de size tanıştırayım. Akşam karanlığında ancak bu kadar çekim yapıyoruz. Arkamızda kaldı ışık ama merhaba, nasılsın İsmail abi?
Teşekkür ederim İsa Bey. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Kaç yıl oldu burayı açalı?
Dokuzuncu yılımız.
Oo, bayağı olmuş.
Epey oldu, evet.
Evet, müşterileri de tamamladınız galiba. Bayağı var kitleniz.
Ee, evet, bizim asıl işimiz toptan ama yani toptan toptan satışımızda daha iddialıyız.
Evet. Perakende de yapıyor arkadaşlar. Hı hı.
Ee, Ankara ve çevresinde Taşra'ya da dahil olmak üzere doğum günü ve parti malzemelerinin toptan satışını yapıyoruz burada.
Evet.
Genelde süslemeler, doğum günü, e, işte bu konseptimiz şu anda yeni yıl, yeni yıl konseptiyle ilgili.
İki ay sonra değişiyor. Sevgililer günü oluyor. on dokuz Mayıs olduğu zaman bayraklarla donatılıyor.
Aynen. Aynen, aynen öyle.
İşte o şekilde devam edip gidiyor. Anneler günü konsepti oluyor, değil mi?
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Evet, içeride hangi ürünler var? Hadi gelin hızlıca bir tur attıralım sizlere.
Şu anda yılbaşı konseptini e, sergiliyoruz. Burada L E D ışıklarımız var. E, çeşitli metrajlarda, çeşitli renklerde, değişik konseptlerde. Çam ağaçlarımız var. altmış santim ile e, iki metre, iki buçuk metre aralığında değişik e, konsept çamlarımız var.
Bunlar komple plastik arkadaşlar.
Evet, plastik böyle kirpi çamlarımız falan da var. Beyaz çamlarımız var.
Nereden geliyor abi bu ürünler? Onları da anlatalım biraz.
Geneli e, yerli imalat.
Yerli, Türkiye'de üretiliyor.
Yerli imalat. E, ama bir kısmı da ithal. İthal ürünlerin fiyatları daha farklıdır.
Onları da söyleyelim. Türkiye'de ne üretiliyor, ne üretilmiyor. Onu da en azından fikir sahibi olmuş oluruz.
Aynen.
Hem bu şekilde hediyelik eşya sektörüne baktığımız zaman.
Aynen. Bu karşıda gördüklerimizde çam süsleri, çam ağacı süslemek için gerekli olan materyaller.
Evet, burada ürünlerimiz var.
Ee, değişik çapta toplar var. Ee, çam tepelikleri, çanlar, Noel babalar, e, yıldızlar.
Bu şekilde gidiyor.
E, çok fazla çeşit var.
Toplam kaç kalem ürününüz var burada sizin?
E, genel anlamda bakarsak üç bine yakın.
Ben üç bin falan dedim ama var değil mi? üç bine yakın var.
üç bine yakın.
Hemen ilerleyelim. Aslında yılbaşı haricinde arkadaşlar doğum günü var. Burada en zaman, her zaman herkesin bir doğum günü mutlaka oldu. Konsept olarak en popüler konseptlerden birisi de aslında bu.
Aynen öyle.
Hemen ilerleyelim. Nereden bakalım?
Aşağıya bakalım.
Şimdi arkadaşlar bakın hemen burada iyi ki doğdun yazan balonlardan varmış. Gösteriyoruz bakın şunun gibi üzerinde balonların üzerinde isimler, yazılar falan yazıyor. Kalpler malpler var mesela bunun gibi değil mi?
Folyo balon grubu diyoruz buraya. E, değişik konseptlerde de folyo balon grubu var.
Evet.
E, bunların hepsi helyum gazıyla uçabilecek kabiliyette olan ürünler.
Normal şişirdiğimiz zaman
Şişirdiğiniz zaman uçmaz. Bir yere monte edip tutturabilirsiniz bunu.
hani duvara yapıştırmamız gerekiyor.
Evet, ama helyum basarsak, gaz basarsak bunların hepsi uçabilir.
Helyum satıyor musunuz? Onu da soralım.
Helyumumuz var, yardımcı oluyoruz buradan.
Aa, şişirip de gönderiyorsunuz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bakın şimdi helyum gazıyla balonlar şişirildi bu şekilde. Bakın tüplerimiz de burada, hanımefendi de burada ilgileniyor. Balon hanımefendininmiş. Merhaba, tanıyor.
Benim aynen, merhabalar.
Ankara'dan değil mi?
Ankara'dan sürekli geliyoruz zaten buraya. Ne zaman doğum günümüz olsa direkt koşa koşa buraya geliyoruz.
Evet.
Helyum gazı balonlar.
<laughs> Aa, aşinasınız galiba.
<laughs> Her zaman buradayız. Tabii ki buranın abonesiyiz zaten. Ee, o yüzden burayı çok seviyoruz yani.
Tavsiye ediyor musunuz arkadaşlarınıza?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sürekli burada istemediğiniz kadar ne ararsanız var. Doğum günü, yılbaşı organizasyonu, ne isterseniz.
İşte bilinçli müşteri böyle oluyor.
Evet, aynen.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bakın alt kata iniyorduk. Bakın bunlar ne dedim? Bakın yukarıda göstermiş olduğumuz yüz elli santimlik çam ağaçları burada istiflenmiş, satılışı bekliyor değil mi?
Aynen, aynen öyle. Burada da e, lisans hakkı olan orijinal doğum günü konseptlerimiz var. E, bunların hepsi orijinal üründür.
Evet.
Balon Evi'nin ve diğer firmaların lisans hakkıyla çıkarttıkları ürünler. Yaklaşık otuza yakın konsept var. Taraftar gruplarından e, Niloya'sına, Hello Kitty'sinden Paw Patrol'üne kadar birçok ürün, tabak, bardak, peçetesi, masa örtüsü.
Bakın burada daha fazla var çocuk. O çizgi film kahramanları falan var.
Aynen, aynen. Ürünlerimiz burada. Yine yılbaşı konseptimizin devamı bu tarafta. Kağıt süsler, petek süsler, iyi ki doğdun yazıları, keçe süslerimiz, tabak, bardak, peçete, masa örtüleri, arka fonlar.
Yazılar var burada dikkatimi çeken. Mesela burada yazı yazabiliyorsunuz.
Keçe harflerimiz, okullarımız çok talep görüyor.
Okullar mı alıyor en çok bunu?
Okullardan evet kullanıyorlar.
İlginç. Bu da mı yerli?
Tabii tabii bunlar yerli.
İthal ürünü hangileri onları söyleyin İsmail abi, bilelim.
Tabii. Tabii tabii.
<laughs>
Bunların hepsi, bu gördüğünüz ürünlerin tamamı yerli. Burada
Bayağı çeşit var. Bakın şu çok güzelmiş. Her zaman satılan bir ürün. Şu da hasır üzerine.
evet, iyi ki doğdun, seni seviyorum. Onların hepsi
Evin duvarına falan asılan ürünlerden birisi arkadaşlar buraya geldiğinizde.
aynen. Sim süslerimiz burada. Değişik ebatlarda, değişik.
Sim süsler nereden geliyor? Türkiye'de mi üretiliyor?
Bunlar evet, bunlar yerli imalattır. Şu grubun tamamı şöyle yerli imalattır bunlar.
Şöyle.
Işıl ışıl, çok renkli, çok eğlenceli bir üründür bu da.
Şöyle ben alayım tekrar. Yine burada aynen parti şapkaları,
Şapkalar falan da var. Bayağı çeşit var burada. Bakın alışveriş yapmak için kocaman burada sepet de var. Hem parakende hem toptan olduğu için arkadaşlar.
aynen. Yine çam ağaçlarımız burada. Yani o kadar çok detay var ki bunlar kürdan ikramların üzerine koydukları kürdanlar.
Bu nedir? Aa! İyi ki doğdun falan yazıyor. Bir yaşındasın yazıyor.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar bu konsept küçük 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 küçük.
Değişik konseptlerde.
Bunu daha çok e, pastaneler falan alıp müşterilere mi veriyor? Ne yapıyor? Normal bir kişi kullanmaz yani bunu.
E, yok, bu e, doğum günü organizasyonlarında e, yapılan yapılan konsepte göre e, kürdanları ikramlıkların üzerine koyuyorlar.
Organizatör firmalar alıyordur muhtemelen. Güzel.
Bu arada balon evinin bayisiyiz biz. Balon evinin her türlü e, var olan ürünü bizde vardır.
Balon, balon evinde neler var peki?
Balon evinin e, balon çeşitleri, standart on iki inç balonlarımız var.
Gösterelim şöyle arkadaşlar. Bakın bu da balon evinin.
Bunlar krom balonlar. Aşırı parlak olan balonlarımız bunlar. E, organizasyonlarda ve süslemelerde çok kullanılan balon çeşidi.
Ha, fuarlarda falan bolca görürüz arkadaşlar. Hani böyle süslüyorlar ya parlak parlak. İşte onlar bu balonlardan oluşuyor.
Şu balonların hepsi.
Abi ne kadar mesela bunun paketi ortalama?
E, paketi e, yüz lirayla e, iki yüz on lira arasında değişiyor balonun cinsine göre.
Bu boyutuna göre, cinsine göre bakın burada yazıyor.
Evet. Parlaklığına, baskısına göre.
Parlaklığına göre.
İçinde e, yine lisans hakkı olan ürünlerimiz var. Atıyorum Frozen baskılı bir balonumuzun fiyatı çok daha farklı. Sade balonlarımız fiyatları farklı.
Şunu da anlatalım arkadaşlar. Son zamanlarda bayağı popüler olmaya başladı. Çoğunuz biliyordu. Ucunu sıkıp sıkıp patlatıyor değil mi? Neydi?
Konfeti. Hı hı.
Konfeti olarak geçiyor.
Konfeti çeşidi çok fazla. Güllü, kalpli, altın rengi, gümüş rengi. Hatta cinsiyet konfetisi bu ara çok revaçta olan bir şey.
Bir dakika.
Cinsiyet partilerinde e, kız mı erkek mi cinsiyetini belirlemek için yapılan partilerde de çok sık kullanılan bir materyal bu da.
Bebek partilerinde. Cins çocuğun cinsiyeti, evet evet. Güllü olunca ne oluyor İsmail abi?
O genelde sevgili temalarında, evlilik tekliflerinde kullanıyorlar onları.
İçerisine gül mü atıyor? He, on dört Şubat'ta falan.
on dört Şubat artı evlilik teklifi de şu artık ülkemizde bir seremoni. Evlilik tekliflerinde de e, gayet e, hoş ambiyanslar yaratılıyor.
Oo. Kızlar çıtayı yükseltmiş.
Aynen öyle.
<laughs> Güller ne işe yarıyor onu soralım.
E, onlarda da bu kuru güller de işte te-, evlilik tekliflerinde yürüme yolları yapıyorlar. Öz-, özel günlerde masaların üzerinde e, ambiyans olarak kullanılıyor.
Ha, bu ona atılıyor. Peki bu gül mü gerçekten?
E, bunlar gül diye satılır ama bunlar aslında pamuk çeltiğidir. Boyanmış, esaslanmış pamuk, pamuk çeltiği.
Oo, bakın anlatalım. Bu önemli bir detay. Bakın herkes bilmez.
E, Çukur, Çukur, Çukurova tarafında üretilir bunlar.
Çeltik en azından işlenip hediyelik eşya sektörüne katkı olarak, katma değerli bir ürün olarak girmiş.
Aynen, aynen. E, hiçbir şeyi, hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Evet.
Güzel olmuş. Bu arka tarafta küçük küçük bardaklarımız da var.
Aynen öyle.
Bunları da anlatalım.
E, bardak değil, bunlar muffin. Bunlar e, kek yapıyorlar bunun içinde.
Yani ha evet evet kek, kek kabı.
E, fırına gire-, girebilen bir üründür bu da böyle. El, elildir.
Bunu da mı satıyorsunuz?
Tabii bu partilerde çok kullanılan bir üründür bu da.
Oo. Şuradakiler daha çok. Bakın şunlar.
Evet, bunlar da daha değişik ebatlarda daha küçük ikramlıkları koyabilmek için bunlar fırına girer, e, yanma yapışma yapmaz.
Minik. Tekrar tekrar kullanılabiliyor mu peki bunlar?
Yok, tek tek sefer kullanılır, atılır.
Tek kullan.
Güzel.
Gibi ürünler.
Vallahi insan buraya da herkes kendine ait bir şeyler bulabilir. Bakın burada yeni gelmiş ürünler var. Aralarından geçeceğiz şimdi.
Aynen, aynen.
İyi ki doğdum. Bakın simli yazılar var. En çok merak ettiğiniz, en çok sorduğunuz.
Strafor'dan yapılmış değişik e, konseptlerdeki ürünler. Doğum günü konseptleri var. Bir yaş, diş konsepti, mevlütler, kına.
Bakın burada da var. Kardan adam bile var. <laughs>
Evet, o yeni yıla ait bir ürün. Ee, sevgili konseptleri, benimle evlenir misin yazıları, cinsiyet partilerinde kullanılan kız mı erkek mi? Bu ara e, kına gecemizin yerini alan bride partileri, bride to be e, yazıları.
Üstte var. Şurada yazıyor, evet. Parlak simli olanlar.
Evet, evet.
Ne soruyor müşteriler en çok sizlere?
E, genel sattığımız ürünler iyi ki doğdun temalarıdır ama bunların hepsi satılır, hepsine ihtiyaç var. Yani bir yerde bir e, bride partisi yapılıyorsa kapı girişlerine asılabiliyor bunlar. Mevlüt yapılıyorsa işte mevlüdümüze hoş geldiniz, kınamıza hoş geldiniz gibi yazılar. E, gösterişli, albenisi olan, e, yüksek maliyeti de uygun.
Maliyeti de gayet uygun.
O yüzden e, çok tercih edilen bir üründür.
Tabela yaptırmak yerine stafora yaptırmak daha kolay oluyor galiba.
Aynen.
Peki e, müşteriler başka ne soruyor sizlere? Var mı e, çevrilere de bayilik falan?
E, bayiliğimiz yok ama Ankara ve çevresine, hatta Türkiye'nin her yerinden müşterimiz var. Onların hepsine hizmet ediyoruz biz.
Para toptan olduğu için alıp gelip alabiliyorlar.
Toptan. Evet, evet.
Pasta volkanının şu an testini yapıyoruz arkadaşlar.
Kanada menşeli bir ürün. Troy marka. Gayet güvenli ve kullanışlı.
Nerelerde kullanıyorlar bunu daha çok?
Pasta üzerinde kullanıyorlar. Elde de tutuluyor bu.
Ha, şu gelinle damata getirirken böyle alev çıkartan.
O, bu onun bir tık küçüğü. Onlar üç metreye kadar ateş çıkartır. Bunlar elli santim, altmış santime kadar.
Bu gayet iş görür evi yakmamak için.
Evet, iç mekanlarda kullanılabilir.
<laughs> Bitti. Üst kata geldik. İsmail abi şimdi bize üst kattaki ürünleri anlatacak. Hemen başlayalım kaldığımız yerden.
Evet, tekrar merhabalar. Ee, doğum günü partilerinin vazgeçilmezi pastalarımızın üzerine koyacağımız yaş mumlarımız ve diğer diğer konsept pastalarımız var burada da. Ee, pasta üzeri kullanacağımız mumlarımız var. Simlisi, varaklısı, cadı şapkalarımız.
Şapkalar bile var burada. Evet.
Ee, Plexi'den ürünlerimiz var. Yine pasta üzeri kullanılabilen yaş, iyi ki doğdun temalı ee, diğer ürünlerimiz de burada.
Hı hı.
Bu katımızda da e, folyo balonlarımız.
Şunlar nedir? Ha, o az öncekilerin.
Bunlar da e, uçan boyu dediğimiz,
Gelinle damat şey yaparken isimlerini baş harfiyle yapıyorlar. Bu ondan galiba anladığım kadarıyla.
aynen, aynen, aynen odur. E, harfler rakamlardan oluşuyor.
Burada balon taneli de mi satıyorsunuz?
E, yok, bunlar konseptleri göstermek için daha çok.
Ha, anladım. Teşhir amaçlı.
Evet.
Güzel.
E, ark, masa eteklerimiz.
Hemen ilerleyelim şöyle.
Arka fonlarımız. Ee, şöyle ışığınızı da açayım. Ee, metalize arka fonlar, e, masa etekleri, e,
Masa etekleri derken bu masanın üzerindeki şunları diyorsunuz galiba.
kullanat masa etekleri. Evet, onlar.
Kullanat. Allah Allah, onu da ilk defa duyuyorum.
Hı hı. Yani tek kullanımlıktır bunlar. Mısır kutuları,
Ha, şu sinema salonlarında daha çok aşina olduğumuz, evet.
popcorn kutuları, evet, konseptlere göre e, ve renklere göre bir sürü çeşidi var. E, lokumluklar, e, mev-, mevlütlerde dağıtılan kek standları yine konseptlerine göre değişik renklerde.
Lokumluklar derken şu mevlütlerde kullanılan mı? O güzel, bakın onlar da varmış. Şunlar da bakın hediyelerin üzerine kurdelalar, bakın arkadaşlar burada taneyle satıyor musunuz?
Yok, hayır. Tanesi toplam.
Bunu böyle paketle satıyorsunuz.
Evet.
Tamam, ilerliyoruz.
Yine balonlarımız burada.
Bur- bunlar nedir?
Strafor süslerimiz yine burada. Bunlar sarkıt dört metre süslerimiz. Değişik amaçlı runner gibi de kullanılıyor.
Hı hı.
Arka fon olarak da kullanılıyor.
Ve tabaklar mabaklar da burada var.
Ya, yaldızlı, yaldızlı, varaklı tabak, bardak ve peçetelerimiz.
Arkadaşlar bakın birçok çeşitte burada ne rafya diye mi geçiyor kurdele için?
Rafya. Evet, metalize rafyalar, metalize olmayan standart rafyalarımız iki yüz metrelik rulolar halindedir bunlar.
Çok da güzelmiş. Hediye paketleri için daha çok pastaneler falan kullanıyor galiba bunu, değil mi?
Evet, her türlü alanda, balon bağlama dahil birçok alanda kullanılıyor.
Hediyelik eşya yapanlar. Ha, kullanılıyor, evet.
Burada da yelpaze süslerimiz ve petek dekor süslerimiz var. Değişik boy, ebat ve adette her rengi, her konsepte ait ürünlerimiz mevcut.
Şu evet, fener şeklinde olanlardan bahsediyoruz.
Evet.
Ya şuradakiler gibi yarı şemsiye şu şekilde şunlar mesela burada var.
Evet.
Evet, burada küçük şeylerimizi yine burada da görmüş olduk.
Muffin, muffinlerimiz.
Evet. Kurdela da var arkadaşlar, bakın. Bildiğimiz kurdela. Onlardan da satıyorsunuz böyle.
Evet. Onlar.
Peki müşteriler ne soruyor en çok sizlere? Son olarak onu soralım.
Bizim uzmanlık alanımız e, doğum günü e, konseptlerinin tamamı. E, zincir balonlar, balon çeşitleri ana kalemlerimizdir. E, ama e, günün koşullarına göre e, anneler günü olsun, sevgililer günü olsun, yılbaşı olsun, e, bayramlar olsun, her türlü özel günde e, kına, sünnet, nişan, e, söz gibi günlerde de e, değişik süslemelerle de ihtiyaçlara cevap verebiliyoruz.
Bayramlar olsun.
Arkadaşlar bakın yeni çıkan ürünlerden birisi de peril etmiş. Burada hanımefendi şimdi açacak şimdi hemen hop bu şekilde böyle ışıl ışıl her yerde kullanılabiliyor arkadaşlar bu ürün. Ne kadar fiyatlarını da söyleyelim.
üç metresi on sekiz lira, beş metresi var, o da yirmi sekiz lira.
O da şu büyük olanı.
Bir de on metresi var, o da otuz sekiz lira.
Kalem pille çalışıyor. Bu fiyatları alabiliyorsunuz. Şimdi atladığımız şeylerden birisi, o kadar çok ürün var ki arkadaşlar. Mesela bu parti gözlükleriymiş. Bu ne ki dedim, tesadüfen gördüm. Hanımefendi de taktı bakın. Bu şekilde istediğiniz şekilde envai çeşit burada gözlükler var. Geldiğinizde bakabiliyorsunuz.
Ben iyi ki doğduğunu almış mıyım duvara? Onu unuttum ya.
Beğendiniz mi efendim alışveriş?
Beğendik.
Aradığınız her şeyi bulabildiniz mi burada?
Bulduk.
Tavsiye eder misiniz peki?
Evet ederiz. Hep buradan alıyoruz.
Ne almıştınız tam olarak?
Ee, Safari evet.
Doğum günü mü?
Safari doğum günü seti almıştık.
Oo, onu da yeni duyuyorum ben. Ne, ne kadar çok çeşitler çıkmış. Peki teşekkür ederim.
Evet. İyi günler.
Merhaba.
Merhaba.
Beğendiniz mi efendim?
Harika. Beğenmemek mümkün değil.
Aradığınız her ürünü buldunuz mu?
Hepsini bulduk. Ee, ve hatta burası bence bir Avrupa'yı ayarda bir dükkanmış. Yeni geldik.
üç bin çeşit ürün var.
Evet, yani kendimi Almanya Berlin'de hissettim.
<laughs>
Tebrik ediyorum sizi.
Nereden geliyorsunuz?
Biz ee, zaten bu şehirde yaşıyoruz.
Ankara'dasınız.
Ankara, evet.
Var mı işletmeniz? Onu da sö- söyleyelim, reklam olsun.
Var efendim. Reklam olsun. E, Sobalı Köşk kahvaltı evi.
Sobalı Köşk.
Oo güzel. Nerede yeriniz?
Tunalı'da.
Tunalı Kavaklıdere.
Tunalı'da. Ne zaman? Hafta sonu mu indirim oluyor, yoğun oluyor?
Yo,
İndirim yok. Yoğunluk yedi gün açık.
her gün burası sabahtan akşama kadar kahvaltı veren bir yer.
Peki teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Hoşça kalın, iyi yıllar. Hoşça kalın.